Arkadaşlar herkese merhaba. Hyundai e, Accent Admire bir üç aracımın e, suyu nereden nasıl kontrol edilir, ne şekilde ne kadar konulmalı, bununla ilgili bir e, bilgi amaçlı video çekmek istedim. Bu araçlarda arkadaşlar araç çalıştırmadan önce suyunuzu kontrol etmek isterseniz buradan kontrol edilmez arkadaşlar. Bu arabalar kapalı sistem, e, soğutma sistemi kullanıyor. Yani buradan devir daimini kullanmaz. Bu arabanın suyunu ilk buradan radyatör kapağını açacaksınız. Su bu şekilde olması lazım. Su bu şekilde varsa sıkıntı yok. Suyu gördük, sıkıntı yok. Buradaki yedek su kabımızdaki su seviyesi de F ile L arasında olmalıdır. Su soğukken, hiç çalıştırmadan önce F ile L arasında olması gerekmektedir. Çünkü termostat açıp tam dolaşım yaptığında, hararet göstergemiz ortaya geldiğinde, motor çalışma sıcaklığına geldiğinde buradan zaten hop dolaşımını buraya gönderecek. Buradaki su seviyemiz F'ye kadar yükselecek. F'ye yakın yükselecek. Siz e, bunun şu an mesela benim aracımın su seviyesi bu şekilde. Ben bu şekildeyken e, İstanbul'dan Isparta'ya geldim. Isparta'dan Antalya'ya geldim. Antalya'dan o kırk derece sıcaklıkta klima açık. Hiçbir sorun yaşamadım. Bu şekilde yapın. Hatta bu kitapçığında da yazar. F ile L arasında olması gerektiğini kitapçığında da yazar. Açıp bakabilirsiniz. E, çünkü hararet ortaya geldiğinde fazla suyu, basınçlı suyu buraya gönderecek. F'ye kadar gelecek. Siz şimdi bunu e, F'ye kadar doldurursanız termostat açıp tam sıcaklık meydana geldiğinde, yani hararet ortaya geldiğinde ne yapacak? Tekrar e, F'de olduğu için su, fazla gelen su buralara geldiği için buradan bu tahliye hortumu suyu atacak. Arabayı stop edeceksiniz, motor suyu soğuyacak. Tekrar kontrol ettiğinizde bir bakacaksınız. Aa, su eksilmiş. Diyeceksiniz ki arabam su kaçırıyor. Araba su kaçırmıyor arkadaşlar. Fazlalığı atıyor. O yüzden e, motor suyu soğukken hiç çalıştırmadan önce F ile L arasında bu şekilde olsun yedek su kabınız. Radyatörünüzden de muhakkak kontrol edin. Buradan buraya bakmadan buraya bakıp aa su var deyip <clears throat> yola çıkmayın. Radyatörünüzden muhakkak suyunuzu kontrol edin. Buraya kapağı açtığınızda görmelisiniz. E, Admire'lerde bir üç ve bir altı benzinli motorlarda sıfır nokta dokuz, Dizel bir beş üç silindir araçlarda ise bir nokta bir e, barlı radyatör kapağı kullanılıyor arkadaşlar. E, benim hararetle ilgili problemim vardı. Daha önceki ilk videomu izlediyseniz oradan e, izlemeyenler için de izleyebilir. Kısa süreli ani e, yüklenmelerde klima açıkken e, yalancı hararet ve muhabbeti vardı. İşte daha doğrusu araba harareti de yapıyordu. E, gerekli malzemeleri değiştirdik. Allah'a şükür ondan sonra e, yaklaşık bir on bin kilometreye yakın, yedi sekiz kilometre, yedi sekiz bin kilometre, dokuz bin kilometreye yakın bir yol yaptım. Herhangi bir sorun bir daha yaşamadık. Hararet ibremiz klima açık da olsa, arabayı sıkıştırsak da e, hiçbir şekilde oynama olmuyor. E, bunları izlemek isterseniz ilk videomda e, izleyebilirsiniz. Bu videomuzdaki amacımız suyun nasıl kontrol edildiği, nereden kontrol edildiği, ne kadar olması gerektiği ile ilgili bir video çekmiştim. Şimdi bu videonun arkasına hararet açıkken su seviyesinin yükseldiği ile ilgili videoyu da ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram sayfamın adı e, ana sayfada yazıyor. Oradan da e, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olabilirim. Bu arabalar kolay kolay hararet yapmaz. Sadece e, bir yerde bir aksilik, e, aksilik, bir eksiklik vardır muhakkak. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, bakın fanımız şu an devrede. Hararetimiz ortada. Bakın arkadaşlar, suyun geldiği seviyeyi görün. Anlatmak istediğim bu. Soğukken bir parmak kadar aşağıda olan suyumuz termostat açtı, tam dolaşım oldu. Hararet ortaya geldi. Fanımız devreye geldi. Bakın şu an tam F'de. Yani motor hararet e, tam ortadayken bu F'de olacak. Soğukken buralarda olacak arkadaşlar. O katalogdaki e, yazıyı da size e, ekleyeceğim. Videoya ekleyeceğim. Onu da okursunuz. Bu araçlarda sistem bu. Bakın fanımız devrede şu an. Klimamız fan devrede. Allah'ın izniyle bu şekilde yaptığınız zaman ara, ara, arabanızda hiçbir şekilde hararet problemi olmayacak. Başka bir sistemde sıkıntı yok ise e, su seviyesini bu şekilde kontrol edip takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Motor sıcakken radyatör kapağını kesinlikle açmıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Bakın tam F'de şu an. Gördüğünüz üzere. E, umarım birilerinin e, işine yarar, faydası olur. E, kanalımıza abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, izlediğiniz için herkese, hepinize teşekkür ederim. E, kazasız belasız sürüşler dilerim.